Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. T Y T iki bin yirmi bir soru tahmin videolarının kırkıncı videosuyla beraberiz arkadaşlar. Yani bu sene ne yapıyor o zaman, tam iki yüz soru beraber çözmüşüz arkadaşlar. Bu çok yüksek bir rakam, onu söyleyeyim. Yani, e, tam kırk tane deneme niteliğinde diyebiliriz arkadaşlar bunlara. Hemen şimdi soru çözümüne geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz ne diyor bize burada? Aşağıdakilerden hangisi atmosferin etkileri arasında gösterilmez diyor, değil mi? Geçen yılda hatırlarsınız böyle Ö S Y M yani şeyde, e, atmosferle alakalı bir soru sormuştum. Hava olaylarının oluşmasını sağlar. Evet, doğrudur arkadaşlar. Atmosferin bir özelliğidir. Yeryüzünde aşırı ısınma ve aşırı soğuma önler. Doğru. Peki bunu sağlayan atmosferin hangi özelliği arkadaşlar? İçerisinde bulunan nemlilik, yani nem atmosferin yani iklimin içerisinde bir elemandır. Doğru. Güneşten gelen zararlı ışınları yeryüzüne ulaşmasını engeller. Evet arkadaşlar, güneşten gelen zararlı ışınları engeller. Bunu e, neyle yapıyor? Ozonosfer tabakası ile yapıyor arkadaşlar. Tabi ozon seyrelmesi sonucunda hani ne de oluşuyordu? Küresel ısınma. Kara içlerinden kıyı kesimlere gidikçe nem oranının artmasını sağlar. Şimdi kara içlerinden kıyı kesimlere gidikçe nem oranının artmasını arkadaşlar burada onu sağlayan denizellik, yani atmosfer değil hidrosfer sağlaması gerekiyor. Bu dursun bakalım. Güneşlerin dağılmasını sağlayarak güneşlerin doğrudan ulaşmadığı yerlerinde aydınlık olmasını sağlar arkadaşlar. Yani e, ya bir nevi nedir işte yansıtma özelliği atmosferin arkadaşlar. Yani mesela şu an bulunduğunuz oda içerisinde ne? E, direkt güneş ışığı almıyor olabilir. Fakat aydınlıktır. Bundan dolayı da hani bu atmosferin bir özelliğidir arkadaşlar. Ve burada D seçeneği neyin özelliği demiştik? Hidrosferin özelliği demiştik. Yani doğru cevap D arkadaşlar. Evet, şimdi sıradaki sorumuza doğru ilerleyelim şöyle. Evet, sıradaki sorumuzda bir dünya haritası görüyoruz arkadaşlar. Bu dünya haritası ne var? Aşağıdaki haritada üzerinde beş farklı yer numaralanarak gösterilmiştir diye. Tamam, beş farklı numaralı alan var. Bu yerlerden hangilerinin ağaç bitki formasyonu bölgesinde yer alır? Şimdi bitkiler içerisinde ağaç, yani ağaç dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Orman, tamam mı? Yani orman popülasyonu içerisinde olacak diyor. Şimdi bir numaralı bulunan alanda ne var? Amazon ormanları, değil mi? Ya da şöyle diyelim, yağmur ormanları var. İki numaranın bulunduğu alanda ne var arkadaşlar? Çöl var. Yani çöldeki bir ağaç mıdır arkadaşlar?
Evet. Yani zaten çöldeki ayrı bir biyom içerisine giriyor arkadaşlar. İşte çöl formasyonu içerisinde. Yani dörtteki de aynı arkadaşlar, çöl. Tamam, burası da çöl. Ee, Allah Allah. Beşteki de çöl. E, o zaman şu üç, üç numaradaki alan burası arkadaşlar tayga ormanlarıdır. Tamam, tayga ormanları. Tayga ormanlarında ne var? İğne yapraklı ağaçlar. İğne yapraklı ormanlar. Yani bunlar ağaç formasyonu içerisinde yer alır arkadaşlar. Yani bir ve üç var mı? Evet var. Doğru cevap B seçeneği olmuş oldu. Evet, sıradaki sorumuza gelelim. Evet, sıradaki sorumuz bir nüfus piramidi verilmiş arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıdaki, aşağıda bir ülkenin iki bin yirmi yılın nüfus piramidi verilmiştir. Erkek, kadın. Nüfus piramidine bakılarak bu ülkeyle ilgili durumlarından hangileri tespit edilemez diye bize soruyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi kadın bir, kadınlarda ortalama yaşam süresi erkeklere göre daha yüksektir. Şimdi şu durumda şuraya bakın arkadaşlar. Kadındaki doksan ve üzeri yaşayanlar erkeklerde. Kadınlarda seksen beş doksan erkeklerde. Yani kadınlar genel anlamda arkadaşlar ortalama yaşam süresi erkeklere göre daha yüksektir. Evet, buna ulaşabilirsiniz. Yani bir olmayanı atalım. Tamam, bir olanı atalım aynen. Belirli, belli bir dönemde doğurganlık azalmış, sonra yükselmiştir. Evet, şöyle. Mesela şöyle geliyor diyelim arkadaşlar. Hop, mesela doğurganlık şu alanda ne olmuş? Dikkat edin. Şu alanda doğurganlık azalmışken daha sonra ne olmuş arkadaşlar? Bu artış gözlemlenmiş. Evet, buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. Yani iki e, olanı atalım şöyle. Tespit ediyoruz. Genç nüfus oranı yaşlı nüfus oranından fazladır. Genç nüfus dediğimiz e, olay nedir arkadaşlar? on beş altmış dört yaş. Yani altmış beş yaşta yaşlı diyoruz buna. E, on beş altmış dört yaş şuraya baktığın zaman yaşlıdan fazla değil mi arkadaşlar? Fazla. Evet, buna da ulaşabilirsiniz. Nüfus artış hızı sürekli azalmaktadır demiş. Ee, arkadaşlar nüfus piramidi içerisinde ki zaten burada neyleri vermiş? E, nüfus rakamlarını vermiş arkadaşlar. Nüfus artış hızı sürekli azalsa yani burada doğum oranları ciddi anlamda eksiye düşer ve nüfus azalır. Buna buradan bu tespiti zaten yapamıyoruz ki zaten burada da yani nüfus sürekli artmaya devam etmiştir. Tespitini yapabiliriz açıkçası. Bu yüzden bu yani dörde ulaşamayız arkadaşlar. Bu yorumu yapamıyoruz burada. Devam. Şimdi gelelim yandaki kayaçlar sorusu. Ya biraz bu geçen seneki şeye benzemiş ama neyse, yani birbirine yakındır zaten. ÖSYM'de biliyorsunuz bizden farklı sormayacak arkadaşlar. Yani sorular e, müfredata göre hemen hemen aynı.
Ne diyor? Yukarıda verilen kayaçlardan hangileri aşınmaya karşı daha dirençlidir? Şimdi aşınmaya karşı daha dirençli diyorsa arkadaşlar bunlar püskürük kayaçlar ya da başkalaşım kayaçlar olabilir. Aşınmaya dirençsizse yani tortul kayaçların alayı aşınmaya dirençsizdir arkadaşlar. Çünkü erir bu kayaçlar. Şimdi e, burada bize ne vermiş? Hangileri aşınmaya karşı dirençlidir? E, granit, tüf, sünger taşı ve diorit içerisinde. Yani başkalaşım kayaç burada yok. Şimdi burada püskürük kayaçlar var. Püskürük kayaçlardan bir de iç püskürük var arkadaşlar. Bunlara biz granit, diorit, siyenit ve gabro diyoruz. Ee, bunlar aşınmaya karşı en dirençli kayaçlardır. Tamam, en dirençli bunlar. Eğer şıklarda bunlar olmazsa andazitidir, dış püskürük kayaçlar içerisinde. Andazit, bazalt, işte e, obsidyen, hani bunları sıralayabiliriz arkadaşlar. Şimdi burada aşınmaya karşı daha dirençli dediği için bir granit alıyoruz buradan. Tamam mı? dört diorit alıyoruz arkadaşlar buradan. Çünkü bunlar nedir? İç püskürük kayaçlardır. Tüf ve sünger taşı. Bu arada sünger taşının diğer adı belki duymuşsunuzdur. Pomza. Tamam mı? Pomza. Aynen şöyle. Yani sünger taşı çok hafiftir arkadaşlar sünger taşı. Yani kocaman bir kayayı bile yani rahatlıkla kaldırabilirsiniz diyebilirim. bir ve dört var mı? Evet. Neredeymiş? E seçeneğindeymiş arkadaşlar. Evet, şimdi son sorumuza doğru ilerliyoruz. Evet, bir bölge sorusu arkadaşlar. Şekilsel ve işlevsel kritere göre oluşturulan bölgelerin sınırları zamanla değişebilir. Ancak bu değişim doğal kriterlere göre oluşturulmuş şekilsel bölgelerde güç olurken beşeri kriterlere göre oluşturulmuş şekilsel <laughs> bölgelerde daha kolaydır. Şimdi şöyle verelim. Şekilsel ve işlevsel. Şimdi şekilsel bölgelerde arkadaşlar ne varsa fiziki ve beşeri olarak ayrılıyor. Şimdi işlevsel bölge dört grup içerisinde ayrılıyor. Yani ne var? İşte işlevsel bölge, hizmet bölgesi, e, yönetim bölgesi, plan proje bölgesi, bir de istatistiki bölge. Şimdi biz de buna göre aşağıda verilen bölge hangisinin sınırı zaman için değişimi zordur. Şimdi zor olan yerler fiziki bölgedir arkadaşlar. Ya da parantez içerisinde doğal bölge diyelim. Değişimi kolay olanlar ise beşeri bölgelerdir. Yani mesela Avrupa Birliği bölgesi çok kolay değişebilir. Ya da Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı bölgesi, NATO bölgesi, yani bunlar çok kolay değişebilirken mesela iklim bölgesi, Akdeniz iklim bölgesi ya da işte e, ne diyebiliriz, İskandinavya dağlık bölgesi, yani mesela işte Appalaç Dağları, yani bu alanlar çok uzun yıllar geçmesi lazım ve değişmesi de hatta çok zordur arkadaşlar. Çünkü onlar fiziki bölge. Mesela bakalım buraya. Bize diyor ki daha zordur. Yani fiziki bölge arıyoruz. Kocaeli Sanayi Bölgesi. Bu beşeridir.
Yani şimdi burada sanayi kim sorusunu sor. Tamam, kim sorusunu sorarsan beşi, e, insan cevabını alıyorsan beşeridir. Kocaeli kim yapar? İnsan yapar. Beşeri. E, ya daha zordur dediğim. Tamam, cevap bu değil. Şöyle yapayım. E, İslam İşbirliği Teşkilatı bölgesi. Ya bu bölgeyi kim kuruyor arkadaşlar? Biz kuruyoruz. İnsanlar kuruyor. Değil. Doğu Anadolu Projesi bölgesi. Kim yapıyor bu projeyi? İnsan yapıyor. Gitti. Latin Amerika Kültür Bölgesi. Kültürü kim yapıyor? İnsan yapıyor. Gitti. Akdeniz İklim Bölgesi. Bunu kim yapıyor? İnsan yapmıyor arkadaşlar. Doğal olarak oluyor. Bu yüzden bu doğru cevap E seçeneğidir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.